Hiç dikkat ettiniz mi? Eski Mısır mumyalarının yüzlerinde hep o altın renkli görkemli maskeler var. Peki neden? Neden ölmüş birinin yüzüne maske takma ihtiyacı duydular? Aslında bu sadece bir süs ya da sanat meselesi değildi. Tam anlamıyla ölümsüzlük inancının bir parçasıydı. Mısırlılar ölümü bir son olarak değil, başka bir yaşama geçiş olarak görüyorlardı. Onlara göre insan üç parçadan oluşuyordu. Beden, kat, ruh, ba ve yaşam gücü olan ka. Ruhun ölümden sonra bedeni bulup içine geri dönebilmesi gerekiyordu. Ama bir sorun vardı. Eğer beden tanınmaz hale gelirse ruh geri dönemezdi. İşte o yüzden mumyalama yaptılar. Bedeni korumak için. Ama yüz zamanla bozulabilirdi. Bu yüzden ruhun bedeni tanıyabilmesi için ölünün yüzüne benzeyen bir maske yaptılar. Yani o maske ruh için adeta bir tanıma kartıydı. Maskeler genelde altın kaplamalı olurdu çünkü altın onların gözünde tanrısal bir metaldi. Paslanmazdı, çürümezdi, tıpkı tanrılar gibi ölümsüzdü altın. Özellikle firavunlar için maskeler çok detaylı yapılır. Mesela en iyi bilinen örneği Tutankamon'un maskesi saf altın ve değerli taşlarla, lapis lazullerle süslenmişti. Amaç sadece kimliğini göstermek değil, aynı zamanda onu tanrılar dünyasına layık göstermekti. Yani o maskeler aslında birer sanat eseri değil, ölümsüzlüğün anahtarıydı.